Bugün yirmi bir Nisan iki bin on altı tarihinde Acarmantaş Köyü'ne geldim. Öğle üzeri öğretmenlerimle bir sohbet ortamında konuşurken karşıma genç bir öğretmen geldi. Merhaba.
Merhabalar.
Adını soyadınız?
Cansu Demirci.
Cansu?
Demirci.
Ben tarihçi CEZMİ YURTSEVER öğretmen, kitaplarımı tanıttım ama bir kitaba bir özel önem verdim. Çanakkale Savaşı'nda Çukurovalılar.
Evet.
Bu coğrafyadan Çanakkale'ye giden ve şehit olanları anlattım. Ee, bu kitapla bağlantılı ailenizin, atanızın bir hatıraları var mı arkadaşlar?
Ee, ben bilmiyorum. Ama hani ailem biliyordur büyük ihtimal. Çünkü babamın dedesi şehit düşen.
Sizden şehit var mı Çanakkale'de?
Efendim?
Çanakkale'de şehit var mı?
Evet.
Adı neydi?
Ömer.
Ömer.
Evet.
Şimdi kitabı ben elime alıyorum.
Efendim Gökçe.
Ömer Köy.
Köy e, o zamanlar büyük ihtimal Şıhşamili diye geçiyordur.
Öğretmen odasındayız.
Şu an isim değişikliği var yine köyde.
Tamam canım benim. Tamam hadi.
bin iki yüz doksan üç doğumlu Şıhşami köyünden Osmanoğlu Ömer. Bu dedeniz olabilir mi?
Büyük ihtimal.
Tamam canım.
Arıburnu Savaşı'nda ölmüş öğretmenim.
Allah rahmet eylesin.
Evet.
Amin.
Çok teşekkür ederim efendim.
Çanakkale Şehitlerine.
Ben teşekkür ederim.